Maskeci Neslihan Efendi derlerdi sana. Ha?
<laughs> Evet.
Yok şimdi uydurdum, kimse demezdi. Bir de hemen herkes artık kendi evinde maske yapıyor falan ya. Biz de öyle maske yapalım diyor hanımefendi. Ama
Pratik, kolay, herkes yapabilecek.
onu böyle yavaşça yırtıyor ortaya.
Muhteşem.
Dünyanın en güzel, kainatın süsü, görünce hemen her insanın hayranlıkla baktığı rengarenk kelebek çıkıyor.
Gibi ölçümüz şu şekilde olacak arkadaşlar.
Bir çorba kaşığı.
Hı hı. <laughs> Romantik değilimdir asla.
Ya öksürdüm işte.
Zinhar kabul etmiyorum. Öksürdün mü sen?
<laughs>
Fısfısım nerede? <laughs>
Millet ölüyor ölüyor.
Bülbülüm altın kafeste aman. Merhaba.
Öyle olmaz.
<laughs> Nasıl olacak?
Evet arkadaşlar, Gereksiz Bilgiler Ansiklopedisi ile yine karşınızdayız. Son dönem biliyorsunuz ki artık gerekli bilgilerle hareket ediyoruz. Neslihan abla, ne yapacaksın bize?
Maske yapacağım.
Kendi maskesini kendi yapmış, onunla övünüyor. Bize de yapacak, sonra da toplum bilinçlensin diye. Biliyorsunuz son dönem bütün hemen herkesin ilk gündem maddesi koronavirüs. Böyle olunca da her şeyimizi ona göre dizayn ediyoruz. Evde kal çağrısı hayat buluyor. Herkes evde ekmeğini kendi yapıyor, yemeğini kendi yapıyor. Bu arada annem bize ekmek yapmıştı. Onun da videosu var.
Oho, süper. <laughs>
Maskesini kendi yapıyor. İnsanlar biraz daha özüne dönmüş durumda. Evde vakit geçirmenin ne kadar kıymetli olduğunu, biraz daha kendi kabuklarına çekilmenin kıymetini biliyorlar. Tabii bu rehavete de kapılmaya yer yer sebep oluyor ama hanımefendi bize maske yapacak, bunun için söz verdi. Bunlar benim motosiklete biniyorum düzenli olarak. Herkes biliyor aşağı yukarı. Bunlar kafama taktığım bandanalar. Benden bunları istemişti. Bunu mu yapacaksın?
Aha, evet onu yapacağım.
Bunu yapacakmış.
Hı hı.
Yani hanımefendi çok becerikli ev işlerinde. Biliyorsunuz daha önce de bize dezenfektan yapmıştı. O ahşap boyama hocası.
Her kadın gibi. <laughs>
Bunlar benim başıma bağladığım kaskın içine takarkenki bandanam. Bazılarını boynuma takıyorum. Şunun da olduğu gibi. Peki sen maskeye takmışsın ama ben de bunu böyle yapıyorum. Bu yetmez mi? Gayet güzel oluyor bence.
Hiç yoktan iyidir, öyle diyeyim ben sana.
Yoklukta kullan diyor. Ama biz yani böyle düzenli kullanıyoruz bunu zaten. Hani soğuklara karşı falan. Son dönem siz genelde işte sokaklarda, marketlerde kullanıyorsunuz ama biz yirmi yıldır motosiklet üzerinde böyleyiz. Şimdi ne yapacağım? Bu, bu bandanaydı. Şöyle elastik bir kumaş.
Hı hı, ve çok güzel, evet.
Şu daha keskin.
Hı hı.
Hanımefendi bakalım ne yapacak. Ha bir de burada gömlek de var. Benim eski bir gömlek. Gömleği de getirdim.
Anlat hanımefendilere. Şu da cerrahi maske.
Evet.
Yani bu çok kullanılmayan, işte aralarından, bunların aralarından diyor bir şey geçer diyorlar.
Geçer. Ben şey koyacağım zaten.
Mikrop geçerdi yani.
Filtre koyacağım. Merak etme.
Ha. Ama anlatmadın ki işte şöyle mesela filtreleri var şeyde. Islak mendilden filtre yapmış ya. Filtre deyip öyle çok fazla.
Onları hep şu kumaşı kesince anlatacağım. Sen tut bakayım.
Hı. Ben tutayım, işe yarayayım. E niye kestin? İki kat böyle olsaydı.
Karışma ablaya.
Tamam, karışma. Ama bu bayağı pahalı bir bandana ha. Öyle şey yap.
<laughs> Gitti.
<laughs> Ama her şeye rağmen mutlu ya. Görüyorsun yani. Maskesiyle beraber. Ne yapacaksın?
Şimdi kumaşımızı.
Kestik benim bandanayı, kestik görüldüğü gibi.
Hı hı.
Ne güzeldi bu aslında.
Evet.
Şöyle takıyorduk falan.
Evet, çok hoş. Benim de çok hoşuma gitti. Onu biliyorsun oğluma ayıracağız.
Hı, oğlu da var.
Şimdi e, filtre yapacağız.
Hı.
Maskelerin içinde filtre olması lazım ya. Senin maskenin içine de filtre koyacağız. Ee, şu şekilde tabii ki.
Beni çok düşünüyor. Bu filtreyi neyden yapıyor?
Islak mendili kurutuyoruz arkadaşlar. Kuru ıslak mendil.
Ha, şundan. Yani çift kat gibi olsun yeter diyorsun.
Kurutulmuş hali. Ha ha evet evet. Şimdi bak bu şekilde katlayacağım. Tamam mı?
Ha, ne güzel.
Evet. Heh.
Sevgi pıtırcığı gibi.
Şimdi sevgi pıçırtıcı gibi. Yani şu kadar.
Hı.
Yani ben, biz bu kadar bir ölçü kullandık.
on santim falan.
Hı hı.
Şeyle mi senin ölçülerin hep böyle bardakla, kaşıkla falan değil mi?
Severim. Daha evet. Göz kararı olayını çok severim.
Ben espri yapıyorum, o da gerçek zannediyor.
<laughs> Ciddiye aldım ayol.
Şimdi onu böyle dikeceksin uçlarını.
Evet, şimdi başlayacağız.
Anam rahmetli değil ama ne kadar güzel dikerdi. Biz de çocukken hep ona bakardık ama rahmetli ya annem. Çünkü Allah rahmet eylesin sadece ölüler için değil. Aslında bizim ihtiyacımız var.
Evet.
Ne kadar güzel. Neslihan Hanım ahşap boyama hocası. Yani, aa, şu. Mesela bunu videosu vardı bildiğiniz gibi. Şunu şöyle boyadı. Ben tabii şurasını yaptım. Kulpuna uygun şöyle. Buraya gül motifleri çizdi. Çok hünerlidir. Onu övünce konuşmuyor. Görüldüğü gibi şu anda sadece işine odaklandı. Bunu o yapmıştı. Burada tabii çay tepsisi olarak kullanıyoruz. Kahve ikram ediyoruz gelene gidene. Burası için yapmıştı. Bunun da videosunu izleyin bu arada. Gereksiz bilgilerde. Ha, anladım. Hiç bizle muhatap olmuyor. <laughs> Ahşap boyama hocası aslında asıl işi ama ev ekonomisinden, ev iktisadından, ev e, becerilerinden de her kadın kadar o da hakim. Yok ya, yeni kadınlar çok hakim değil ya.
Öğrenirler, bir şey olmaz.
Harbiden ne güzel dikiyor ya. Şuna sanatçı gibi ya. Şimdi motosiklete binerken bunu böyle çekiyoruz. Buraya kadar.
O düşer ağzından ya.
Ne düşer sımsıkı baksana abi ya.
Düşmez mi?
Bak sana.
Yok, ben daha güzel bir şey yapacağım sana.
Hmm.
<laughs> <chuckles>
Ama motosiklet aksesuarları daha güzel geliyor bence. Hmm. Ne düşünüyorsun bu corona korona hakkında?
Sevgiyle kabullenelim onu. Sevelim, bağrımıza basalım. Biz onu ne kadar seversek o bizi o kadar kolay terk eder.
Sen ne kadar romantiksin ya.
<chuckles> Hep böyle olmuştur.
Kainata pozitif enerjini gönder, çakranı aç.
<chuckles>
Lan millet ölüyor ölüyor.
<chuckles>
Sen neden hala romantizm derdindesin ya? Millet ölüyor ölüyor.
Yok, romantik değilimdir asla.
<coughs> Ya öksürdüm işte.
Zinhar kabul etmiyorum. Öksürdün mü sen?
<laughs>
Fısfısım nerede? <laughs>
Millet ölüyor ölüyor. Yani şey ama tabii insanoğluna böyle bir ders gerekiyordu ya.
Şimdi kesinlikle.
Çok ayl, ahlaksız, aymaz, yani çok ukala, egoist bir insan yapısı son dönem ortaya çıkmıştı. Tabii bu e, küreselleşmeyle birlikte aynı zamanda ekonomik gelişmişlik, teknolojik gelişmişlik hepsi insanoğlunu çok ahlaksız bir hale getirmişti. Böyle bir ders gerekiyordu. Yüce Mevla tabii ki virüsü yaratan da Yüce Mevla. Böyle bir şey, bir ders gerekiyordu insanoğluna. Bu biraz ağır oldu ama işte derecesinde yine Allah bilir. Ben insanoğlunu şeye benzetiyorum ya. Belki bilirsin bilmezsin. Şimdi şu kadar otuz santimetreyi kırk santimetreyi bir tırtıl yaklaşık bir saatte iki saatte sürtüne sürtüne gidiyor. Sürekli yaprakla besleniyor ve mücadelesi ömür boyu sürüyor. Sonra o bütün yediği yaprakları biriktiriyor kendi haznesinde. Daha sonra inzivaya çekiliyor, yürümüyor, hareket etmiyor, yaprak yemiyor falan. Sonrasında ne yapıyor biliyor musunuz? Ağzından çıkan o iplikimsileri sağa sola fırlatmıyor. Onu eşit oranda etrafına sararak koza yapıyor. Sana anlatıyorum ya bunu, oraya anlatmıyorum herhalde.
Dinliyorum ya. Di dinliyorum herhâlde.
Ha tamam.
<chuckles>
<laughs> Koza yapıyor. Sonrasında o girdiği iç güzelliğiyle birlikte ve o koza bir gün tamamlanıyor. Sonrasında bekleme süresi, sonrasında da o kozasını bir patlatıyor. Ortaya ne çıkıyor? Pupa deniyor ona, pupa.
Evet. Hı hı.
Kelebeğin o yırttığı şey koza aslında ipek böceği için pupa deniyor. Ben kelebek çiftliğine gitmiştim, oradan biliyorum.
Hı hı.
Onu böyle yavaşça yırtıyor ortaya.
Muhteşem.
Dünyanın en güzel, kainatın süsü, görünce hemen her insanın hayranlıkla baktığı rengarenk kelebek çıkıyor. Biz de işte bu evde kal, hayat eve sığar falan filan, tamam o sloganlar güzel ama içeride sağa sola devrilip sosyal medyada bilmem nerede, televizyon başında falan filanla değil de işte kendi iç güzelliğimizi tekrar yakalarsak böyle sorunlu sıkıntılı günleri artıya çevirebiliriz. Güzel konuştum fakat cuma sohbeti gibi oldu ya. Bandana mı yapıyorsun, maske mi yapıyorsun, şey mi yapıyorsun?
<chuckles>
Bir de hemen herkes artık kendi evinde maske yapıyor falan ya. Biz de öyle maske yapalım diyor hanımefendi. Ama
Pratik, kolay, herkes yapabilecek.
ama cuma sohbeti gibi oluyor böyle de sen de konuşmayınca.
E, olması lazım. Olması lazımmış.
Doğru muydu anlattıklarım? Onayladım.
Kesinlikle onayladım tabii.
Bak tam o bitirene kadar, tam orayı dikti ya, oraya kadar sohbetimi sığdırdım.
<chuckles>
Şöyle biraz dokunabilir miyim? O, bu da ha, elastik ya şöyle.
Hı hı.
Maskeci Neslihan Efendi derlerdi sana. Ha?
<laughs> Evet.
Yok şimdi uydurdum, kimse demezdi.
Şimdi şu şekilde.
Ay ne kadar romantik.
Gördünüz mü? Hı.
At var üstünde.
Yine dediğim gibi ölçümüz şu şekilde olacak arkadaşlar.
Bir çorba kaşığı.
Hı hı. <laughs> Şimdi saç tokası.
Ha bana saç tokası aldırmıştı. Aa, bak bir sürü saç tokası aldım.
Evet.
Şöyle siyah olsun falan dedi. Marketten aldım. üç elli.
Ya şey de olabilir bu. Hı. Şimdi şöyle kamera göz gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor. Şöyle biraz daha öteye itersek daha net görünebilir.
Hı hı, tamam. Şimdi tokamızdan şöyle arkadaşlar şuraya bir geçiriyoruz. Şu şekilde. Tamam.
Hı hı, bu tarafa da yapacağım.
Hı hı, aynı şekilde.
Tabii iki kulağımız olacağına göre.
Evet. Şimdi ben bir göz kararı bir şey yapacağım.
Bana mı ölçeceksin?
Evet, sana ölç. Senin ölçüne göre bir aşağı yukarı. Evet. Yani böyle şu kadar iyidir.
Hı.
Şimdi ölçüsü tam bence.
Ay çok heyecanlandım.
İyi mi? Tamam. Hı.
Böyle bozmadan.
Tamam.
Bu bana yapıyorsun değil mi bunu? Hani kullanayım diye işte güçte falan.
Evet, sana yapacağım. Hı hı. Şimdi şu ölçümüz olsun.
Ne kadar romantik ölçümüz olsun. Aslında bir şey söyleyeceğim. Şimdi insanlar ekmek yapıyor evde. Yok maske yapıyorum ev yapımı falan. Zaten binlerce yıldır insan kendi işini kendi görüyor yani. Hatta milyonlarca yıldır. Yok insanlık tarihi milyonlarca değil de. Mesela on iki bin yıl, on iki bin beş yüz yıl Göbekli Tepe'de bulunan insan kalıntılarıyla birlikte on iki bin beş yüz yıl insanlık tarihi. Zaten kendi ihtiyacını kendi gören, kendi sefer tasını kendi yapan, kabını, masasını, işte sandalyesini, maskesini ya da ekmeğini kendi yapan. Şimdi sosyal medyada challenge'lar, challenge'lar falan işte biz kendi ekmeğimizi kendimiz yaptık falan. Lan çok büyük bir meziyet değil ki bu. Zaten yapıyordu insanoğlu.
Ee, şimdi ama baktığın zaman kaç kişi evinde ekmek yapıyordu? Herkes hazır tüketimi kullanıyordu.
E benim anam otuz yıl olmuş İstanbul'a geleli.
Ya senin anan gibi kaç tane var?
otuz yıl, otuz yıldan önce işte yani.
Kaç tane var? Ha, şimdiki yeni jenerasyona bir bak kaç tane var?
O da doğru yani.
Hepsi dışarıda yemek yemeyi seviyor. Dur, dur, dur sen merak etme.
Kendinize gelin.
Kafayla gidersek daha başımıza çok şey gelecek arkadaşlar. Kahinlik falan yapmıyorum ama dünya yeni dünya düzeni dedikleri şey bu.
Hmm.
Yeni dünya dedi. Kafanı değiştireceksin. Şu kafanı değiştireceksin.
Yoksa diyorsun.
Evet, çok benciliz, çok kötüyüz.
Hmm. Böyle takacağım değil mi?
Hı hı. Evet, bence tam.
Çok güzel oldu. Çok da yumuşak. İyi oldu mu?
Evet.
Dur şu aynada kendim.
Bence çok güzel oldu.
Ben, e, tokanın hemen dibinden dikmeye başladım.
Niye?
Niye?
Tamam.
Çünkü şu fazlalığı şey yaparız, keseriz, atarız onu.
Ha, kaba olmasın diye.
Evet.
Kız her şeyi biliyor. Ama insanoğlunun zaten bir gün gelecek maskesi düşecekti. O maske de işte maalesef düştü artık yeni dünya düzeniyle. Basit bir gözle görülmeyen mikrop insanlara neler yaptırdı. O maske düştü artık. Düşün, Avrupa'da, İtalya'da, İspanya'da çok büyük krizlerin olduğu yerler, en fazla krizlerin olduğu yer. Maske, ekipman, sağlık malzemesi eksiği o kadar fazla ki şu anda. İşte Türkiye yardım gönderiyor mesela. Ne oldu gelişmiş Avrupa ülkelerine? Ne var ortada şimdi? Ya Trump bile <laughs> geçen gün açıklama yapıyor kurnaz. Diyor ki şal bağlayın, şal bağlayın diyor. <laughs> Malzeme yok ya kurnaz. Hani
Biz sizi şaldan kurtarıyoruz. <laughs>
<laughs>
O kadar güzel söylüyorlar ki. Hani kıyamet senaryoları vesaire falan yapılıyor ya, işte kıyamet geldi ve vesaire. Kıyamet değil, kıyam et. Kıyam et. Zenginliğin yok.
ne kadar
Artık gücün yok.
kıyamet değil kıyam etmiş.
Sıfırsın.
İkinci tarafı da diktim.
Evet. Şunu da alalım.
Evet, zaten çok az bir süre kaldı.
Hı hı.
Tamam mı şimdi? Keseceğim, bitecek.
Şimdi evet. Şunu şöyle koyayım.
Bak kendininki, kendi maskesi ne kadar güzel. Aa, abi bu çok güzelmiş ha.
Çiçekli olmasa vereyim sana diyecektim.
Harbiden ya. Kendine yapmış. Ha, keseceğim, bitireceğim.
Hı hı.
Hadi sonra öbürüne geçeceğiz. Makas güzel kesiyor da sen kesemiyorsun.
Makas kesmiyor.
Ha, bakın. O şey de ya, sandığa oturunca yani. Altı ay sürecek şunu kesmesi ya. Ver şunu kullanayım da bir an kendime geleyim şöyle bir ya. Virüslerim, virüslerim. Bura alta mı gelecek? Ha, şöyle.
Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir.
Evet.
Virüslerin kafasına ateş edebiliriz şu anda.
Evet, harika oldu. Tam.
Güzel oldu mu?
Evet, bence de yakıştı da. Hoş oldu.
Her tarafımı koyuyor. Aa, çok tatlı oldu. Bunu yapın arkadaşlar. Gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Neslihan ablamız her derde deva. Bizi düşünmeye devam ediyor. Yıkar. Bunu anama veririm. Bol bol yıkar.
Hı hı.
Takabilir miyim? Hatta şöyle.
Tak bakalım. Hı.
Bence çok güzel oldu. Çok da rahat.
Harika oldu. Hı, ne?
Virüsün içinde şey de var. Neydi şu?
Filtre.
Filtre. <laughs> Islak mendil ayak yapma şimdi.
<laughs>
Şimdi şu cerrahi maske ya.
Hı hı, evet.
Geçen doktor diyor ki biz bunu tamam cerrahlar olarak kullanıyoruz ama diyor aralarından diyor gözeneklerinden diyor kaçabilir. Bu diyor çok dandik bir malzeme diyor. Bunun arasından mikrop da girer, şey de girer diyor. Bu anlık diyor işte cerrahi müdahalede bir şey olmasın ondan sonra atıyoruz diyor. Bunu sürekli kullanamazsın zaten diyor. O yüzden evde kullandığı şu yoğun bez dokusu diyor daha güzel korur diyor. O yüzden bu en doğru seçim. Neslihan abla yaptı diye söylemiyorum. Gıyabında da söylerim.
Ee, şimdi bu birdi. Şimdi bir tane daha mı yapacağım? Buradaki bez çapıtları görüyorum.
Ha, şimdi de dikişsiz yapalım mı?
Hadi yapalım.
Mesela şöyle.
Bu kadar.
Yine hı hı, böyle bir kumaş.
Dikişsiz ha, doğru ya. Bu daha zahmetsiz mi olacak?
Aha, ya pratik olacak en azından. Pra- Pratik olacak.
Ha. Onu da ben bir Bu yine benim bandanam.
Şöyle yine hı hı, herhangi bir kumaş da olabilir.
İstemişti ya.
Yine ölçümüz şu şekilde olacak.
Hı hı.
Filtreye gerek yok artık.
Yok. Hı hı.
Çünkü şey yapacağım, e, fazla katlı olacak. Şimdi yine lastiklerimiz. Lastiklerimizi bir tarafından şöyle geçirdik.
Ben
Şunu da aldık, buradan böyle geçirdik.
Aa, gayet basit ya.
Tamam mı?
Ben Çin'e gittim. Çin'de herkes maske takıyor. Herkes, ama geçen yıl gittim. Abi bunlar en nihayetinde Kore'de de şu anda az görülüyor. Niye? Sebebi belli yani. Adamlar düzenli dikkat ediyorlar maskeyi.
Evet.
Kullanıyorlar yani.
Bak şu geldi ya.
Ha. Ha, içine koydun.
Heh, buraya geldik. Buradan içine koy.
Şunu içine koyacağız.
Heh, hı hı. Bunu da buradan kapatacağız. Şöyle hafif düzenlemeler yapabilirsin.
Ha, her gün kalkıp kendin yapabilirsin bunu yani.
Yani pratik iki dakikada olur. Bak gördün mü? Heh.
Vay be.
Şimdi tak bakalım yüzüne. Hı. Ya evet bak bu da oldu.
Hı.
Bak biraz daha yukarı çıkar.
Harbiden bu kadın bu işi biliyor. Bu kadın bu işi biliyor. Bu da bu da kullanılır. Bu ama öbürü daha ferahtı şeyi. Bu biraz daha evet sıkar ama.
Bu biraz sıkar insanı, evet. Bu acil durumlarda hani acil çıkman gerekiyor, vaktin yok, elinde masken de yok.
Hı hı.
İki dakika şipşak yapıp yüzünü örtüver.
Sonra bunları yıkayabilirsin de.
Kesinlikle yıkarsın. Ne var bu bu şey e, kumaş bildiğin kumaş.
Bak çıkarttın. Bu harbiden mantıklı.
Hı hı.
Neslihan ablanın ev önerileri böyleydi arkadaşlar. Özellikle şunu. Bir tane de kendi oğluna yapacakmış. Ben bunu çok beğendim.
Evet.
Kumaşı da güzel. Her yerde kullanabiliriz.
Hı.
Onu da kendine mi yapmıştın?
Bu da benim. Evet.
Onu nasıl yaptın? Aynı şekilde ha.
E, Aynı şekilde e, sadece farkı e, benim e, lastiğim yoktu. Mumlu ipim vardı. Mumlu ip diktim arasına. Hı hı.
Kadın ne kadar ekonomi. Mumlu ipten yaptın.
Kumaşım birazcık daha şey.
Baksana bir nasıl oluyor.
Hı hı.
Ama onun daha güzel kumaşı.
Kalın kumaşı.
Gerçi evet kalın. Abi Japon şeylere <laughs> benzedin ya. <laughs> Ama ben en çok şunu beğendim dediğim gibi. Ama şu da evde yapılabilir rahatlıkla. Yine Neslihan abla ya işte.
Evet.
Lastikleri çok gergin ya. Beni böyle kepçe kulak mı yapıyor?
Biraz çıkıyor kepçeler. Daha ince lastik kullanabiliriz.
<laughs> Olsun ya. Virüsten korusun da kepçe kulak olayım. Çok güzel ama. Bir de çok rahat ha. Hiç şey yapmıyor. Baskı yapmıyor.
Tabii kumaşı çok rahat, evet.
Sen bize hep şarkı söylerdin şey yaparken.
Yine mi?
Bir şarkı söylesin de bitirelim hadi.
<laughs> Hangisini? Bülbülüm altın kafeste mi? Bahçede yeşil çınar mı?
Repertuarı çok geniş istiyor gördüğünüz gibi.
<laughs>
<laughs> Ona göre söyleyeyim diyor. Bülbülü.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.
Türk sanat müziğinden de anlıyor. Bayağı hünerli birisi yani.
Severim. <chuckles> Dinlemeyi de severim, söylemeyi de severim.
Yani Neslihan abla gibi olun diyoruz ya hep.
<chuckles>
İşte o yüzden mahallemizin gülüdür. Çengelköy'ün gülüdür.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani hemen her şeyden anlar ya kendileri.
<chuckles>
O yüzden bizim aslında burada maksadımız ya maske yap, bilmem ne yap, işte şöyle bize evde deterjan yap falan değil. Biz onun sohbeti için biraz da bulunduruyoruz yanımızda.
Kalp kalbe karşıdır.
Öyle güzel bir enerjisi var.
<chuckles>
Kainata akıl, irade ve vicdan üçgeniyle pozitif enerjide, olumlu da negatif, olumsuz enerjide gönderebilirsiniz. O hep pozitif olmayı tercih ediyor. Hep gülüyor, hep gülüyor. <laughs> Evet, bize maske yapmıştı. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Söyleyeceğim bir şey var mı? Yoksa kapatabilirsin.
Sağlıkla kalın.
Bu kadar. Bu kadar.
Evet, sağlıkla kalın.
Sağ olun.
<chuckles>
Görüşmek üzere. Maskelerinizi kullanmayı unutmayın.
Evet.